Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz aylarının vazgeçilmezlerinden olan soğuk ayran aşı tarifini paylaşıyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına başlayalım. Öncelikle bir su bardağı buğdayı suyu duru olana kadar yıkayalım. Ve suyunu süzdükten sonra düdüklü tencerenin içerisine alalım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ilavesi yapalım. Kapağını kapattıktan sonra önce yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Ardından ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Daha sonra uygun bir kaba dört su bardağı yoğurt alalım. İnce kıyılmış bir tutam dereotu, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip yoğurdu güzelce çırpalım. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve iki su bardağı su ilavesi yapalım. Ve içerisine haşlanmış bir su bardağı nohut. Haşladığımız buğdayı yoğurda ilave ederek karıştıralım. Çorbanın kıvamını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Tarif hakkında görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Sorularınıza dönüş yapıyorum. Son olarak içerisine buz küpleri ekleyip şöyle bir karıştıralım. Ardından kaselere paylaştıralım. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Servis edeceğiniz kadarına buz eklemenizde fayda var. Kalan çorbayı kapaklı bir saklama kabına koyup buzdolabına kaldırıp ertesi gün çıkartıp tüketebilirsiniz. Sıcak yaz günlerinde içinizi serinletecek soğuk ayran aşı çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.